Güney Kafkasya'da yer alan ve Avrupa'yı ve Asya'yı birleştiren, güzel bir doğa, köklü bir tarih ve kültüre sahip olan bir ülke: Gürcistan. Gürcistan'ın yüz ölçümü 69.700 kilometre karedir. Başkenti Tiflis'tir. Gürcüler ülkelerinde pek çok dilde kullanılan Georgia kelimesini değil, Sakartvelo derler. Georgia isminin kökeni ise Hristiyanlıkta bir aziz olan St. George'dan geldiği düşünülüyor. Gürcistan'ın yarısına yakın ormanlıktır. Gürcistan, Karadeniz'e kıyısı bulunan, doğusunda Azerbaycan, batısında Türkiye ve kuzeyinde Rusya ile komşu olmasının yanında gene kuzeyinde sınırlı tanınan Abhazya ve Güney Osetya ile de komşudur. Gürcistan, Abhazya ve Güney Osetya'yı tanımamakta ve kendi topraklarına dahil olarak kabul etmektedir. Ve eğer ülkeye gelen birisinin pasaportunda Abhazya ya da Güney Osetya giriş çıkış mührü varsa para cezası, hatta hapse kadar giden cezalar mevcuttur. Abhazya ve Güney Osetya'yı Türkiye'de tanımamaktadır. Türkiye ile Gürcistan arasındaki ilişkiler Türkiye'nin diğer komşularına nazaran iyi durumdadır. Bir Türk vatandaşı sadece kimlik kartı ile Gürcistan'a gidebilmektedir. Gürcistan zengin bir tarihe sahiptir. İlk Avrupalıların Gürcistan üzerinden Avrupa'ya geldiği tahmin ediliyor. Gürcistan Yunanlılar, Romalılar ve Araplar tarafından işgal edilmiştir. Belli bir süre tek bir Gürcü devleti yokken 1008 yılında Gürcistan kuruldu. 12. ve 13. yüzyıllarda Gürcistan altın çağını yaşadı. Bölgeye Moğolların gelmesiyle altın çağ bitti. Ve sırasıyla bölge Moğollar, Türkler ve Farsların kontrolünde kaldıktan sonra 1801 yılında Rusya hakimiyetine girdi. 1918 yılında yeniden bağımsızlığını ilan eden Gürcistan, 1921 yılında Kızıl Ordu tarafından Gürcistan işgale uğrayarak 1922 yılında Gürcistan SSCB'de bir cumhuriyet oldu. 1991 yılında son kez bağımsızlığını ilan etti. 2008 yılında Güney Osetya Savaşı gerçekleşti. Gürcistan'ın resmi dili Gürcücedir. Gürcüce, Gürcistan'ın dışında pek de konuşulmaz. Gürcüce 14 benzersiz dilden biridir. Ayrıca Gürcüler kendilerine özgü alfabeleri vardır. 2014 yılı sayımına göre nüfusu 3.713.804'tür. Nüfusun çoğunluğu Gürcü kökenlidir. Gürcüler dışında Azerbaycan Türkleri ve Ermeniler yaşamaktadır. Gürcistan'da Ahıska Türkleri de yaşamaktaydı.
Ama birçoğu Stalin döneminde eski Sovyet ülkelerine sürüldüler. Gürcistan'ın çoğunluğu Ortodoks Hristiyandır. Gürcüler Hristiyanlığı ilk kabul eden halklardandır. Gürcülerin para birimi Gürcistan larisidir. 2013 verilerine göre Gürcistan'ın gayri safi yurt içi hasılası 27,3 milyar dolardır. 2008'den beri ekonomisi belli bir süre kötüye gitmiştir. Gürcistan zengin maden kaynaklarına sahiptir. Genel bilgileri anlattığıma göre artık ilgi çekici yanlarına geçebiliriz. Gürcistan'da Avrupa'nın en yüksek yerleşim yeri olan Uskili ve Boçorona köyü bulunmaktadır. Dünyanın en derin mağarası olan Veryovkina mağarası 2212 metre boyu ile Gürcistan'dadır. İkinci Sovyet lideri olan Joseph Stalin Gürcü kökenlidir ve Gürcistan'ın Gori kentinde Stalin Müzesi vardır. En eski şarap üretimi 8000 yıl önce Gürcistan'da gerçekleşmiştir. Gürcülerin geleneksel şarap üretimi de UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alıyor. Gürcistan'da büyük sofralarda bir tamdası olur ve masada bulunan en yaşlı ya da en saygın kişi konuşma yapar. Gürcü mutfağı Türk mutfağına benzese de bazen yemeklere alkol katabilmektedirler. Gürcü Yahudileri dünyanın en eski Yahudi topluluklardan birisidir ve 2600 yıl öncesine kadar gitmektedirler. Gürcü Yahudileri Yahudi Gürcücesi konuşmaktadırlar. Uzayda NASA tarafından gönderilen Voyager aracında bir Gürcü şarkısı olan Chakrulo bulunmaktadır. Gürcistan'da İngilizce bilenlerin oranı hayli az ama Batum ve Tiflis gibi Türk turistlerin gittiği yerlerde Türkçe bilenler bulunmakta. Avrupa'nın en eski 16 şehrinden ikisi Gürcistan'daki Mtskheta ve Kutaisi kentleridir. Ayrıca bu kentler bir zamanlar Gürcistan'ın başkentleriydi. Gürcistan, Kafkaslar'daki en güvenli ülkelerden biridir. Gürcistan'da gezilecek yerlerden bahsetmek gerekirse pek çok seçenek bulunmakta. Tarihi ve doğal güzellikleri saymakla bitmez. Türk turistler tarafından genelde Batum ve Tiflis tercih edilir. Ülkede 3 tane yer UNESCO Dünya Mirası listesine girmiştir. Bu eserler Gelati Manastırı, Mtskheta kentindeki tarihi yerler ve Yukarı Svaneti'dir. Bu yerlerin dışında başka yerler saymak gerekirse Kafkasya'nın görkemli saraylarından olan Dadiani Sarayı, Aziz Nikola Ortodoks Kilisesi, doğal güzelliğiyle Tuşeti Ulusal Parkı, Vartsila gibi daha pek çok yer söylenebilir. Bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.